Merhaba, ben Erçin Güler Işık. Hayaliyle Yaşama isimli kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, şerefler verdiniz. Hatay İskenderun'dan paylaşıyorum ben bu videoyu. Mütemadiyen paylaşımlarıma devam ediyorum. Ee, bazen kısa videolar oluyor, bazen e, şiirler okuyorum. O an aklıma ne eserse onu yapıyorum. Ee, aslında daha önceleri akşamları Hayaliyle Yaşama isimli romanımdan bölümler okuyarak başlamıştım ben bu <laughs> YouTube macerasına ama niyeyse riayet edemiyorum şimdi o akşamları okuma kuralına. Hoş, niyeyse demeyeyim. Akşamları biraz daha böyle aile ile iç içe olduğumuz için, eşim, evladım beraber güzel zaman geçirdiğimiz için ona fırsat kalmıyor. O yüzden şimdi bazı sabahlar Hayaliyle Yaşamadan bölümler okuyorum. Bugün karar veremedim. Şiir mi okuyayım? <laughs> Romanımdan bölüm mü okuyayım? <laughs> Size sormak isterdim ama e, cevap veremeyeceğiniz için sizin adınıza da ben karar veriyorum. Hayaliyle Yaşamadan bir bölüm okumak istiyorum. Ben de özledim. Yani siz özledim dediğiniz için bu lafı söylemiyorum. Ben de özledim derken ben özledim. <laughs> Çok kıvırmanın da bir anlamı yok. Çok özledim. Ben romanımı okumayı özledim. Yazıyor muyum bu aralar? Evet, yazıyorum. Ee, artık evde olduğum için e, genel anlamda daha zamanım var. Düşünmeye de daha e, fırsat buluyorum. Uyarlanması gereken yerleri uyarlıyorum. Uydurulması gereken yerleri uyduruyorum. Hmm, yazmaya devam ediyorum. Yüce Allah'a şükürler olsun. Sizler nasılsınız diye sormadım. İnşallah iyisinizdir. Kendim için olduğu kadar ve hatta belki inanmazsınız ama kendimden ziyade sizler için e, çok dualar ediyorum. Yüce Rabbim sizleri korusun. Ailenizi sizlere, sizleri de ailenize bağışlasın. Dualarınız, dilekleriniz kabul buyurulsun inşallah. Niye böyle dilenci duasına <laughs> çevirdim olayı bilmiyorum ama değil mi ki biz Yüce Rabbimin kapısında dilenciyiz zaten. Bir arzumuz, bir isteğimiz olduğu zaman ondan istiyoruz. Onun kapısına gidiyoruz. Onun huzuruna. Onun huzurunda eğiliyoruz daha doğrusu. Ben öyle yapıyorum, sizi bilmiyorum. Ama yaparsanız karlı çıkarsınız. Ondan eminim. <laughs> Dua etmekten vazgeçmeyin. Duaların hayatınıza çok büyük katkıları olduğunu göreceksiniz. Bizzat ben şahidim. <laughs> Aklımdan bir şey geçmiyor ki aradan birkaç dakika geçmesin veyahut hadi birkaç saat olsun, hadi birkaç gün olsun. Aklımdan geçirdiğim, canı gönülden istediğim herhangi bir şey ama gerçekleşiyor ve birebir gerçekleşiyor.
Bu kalbimin, ben bunu kalbimin temizliğine yoruyorum. Kalbim temiz olduğu için Rahman ve Rahim olan Rabbim inşallah dualarımı böyle, böylece kabul ediyordur diye kendimi avutuyorum, teselli ediyorum. Bu benim için çok önemli. Duaların gücüne çok inanıyorum. Duaların gücüne sizler de inanın ki zaten duaların da hikmetleri vardır. Evet. Bugün Rahmani Hanım biraz daha e, şey herhalde, baskın herhalde. E, çok konuyu da çok uzatmadan, hayaliyle yaşamadan bir bölüm okumak istiyorum sizlere. bir Eylül iki bin yirmi dört Pazar günü saat ikiyi elli beş geçe <laughs> üçe beş kala <laughs> yazmışım bu bölümü. Hemen okuyorum. Ha, nerede kalmıştık? Kadının mıydı? Defterin, çok affedersiniz. Ee, dördüncü bölüm defterin ruhundaymışız. Kadın defteri çıldırtıyordu. Tamam, şimdi çok iyi hatırladım. Defterin ağzından dinliyoruz şu anda. Çok garip seviyor kadın. Bir adam var anladığım. Yıllar önce tanışmışlar. Beraber bir boya atölyesinde mi ne çalışmışlar. Arkadaşlıkları öyle güzel, öyle içtenmiş ki. Bakışarak anlaştıkları, bağırışarak söyleştikleri ama asla kin tutmadan, nefret hissetme, hissetmeden yaşadıkları aylar anlatılmaz değerdeymiş. Uzun uzadıya adama anlattığını anımsıyorum. Kırklı yaşlarının başındaymış o yıllarda. Uzun boylu, omuzları dar, ee, güneşte bronzlaşmış teni aslında buğday. Şiddetli rüzgarların büktüğü başak dalları gibi hepsi aynı hizaya yatan kapkara saçları alnında soyut bir tablo gibi duruyor. Güzel mi değil mi, manalı mı manasız mı, çekici mi değil mi anlaşılmıyormuş. Ama kadına göre alnına dökülen o saçlar tabiat annenin kucağında ormanlar nasıl güzel görünüyorsa öyle güzel görünüyormuş. Aa, güzel yazmışım. <laughs> Gözleri kadın anlatmalara, övmelere, sevmelere doyamıyor. Yazdıkça yazıyor. Bir çift göz işte hepsi. Yeter daha diye isyan edesim geliyor habire. Sesim kendini kadına duyuramıyor. Muzip, haylaz, yaramaz çocuklar olurmuş. Hani sevimli hallere girdikçe gözleri parlarmış yıldızlar misali. Masum, tertemiz, su gibi. Kırklı yaşların başında bir adam, bakışları çocuk kalabilmiş, hayret. Ama tezat. Karakterini anlattığında adamın hiç inandırıcı gelmemişti. Öyle bir hali varmış ki bazen beton mu et mi dış malzemesi anlaşılmazmış. Katı kuralları, tek düze yaşayışı, sınırları ve sınır ötesinde patlamaya hazır mayın döşeli inançları varmış. Tamam, bazen haşarı çocuklar gibi el avuca sığmaz tavırlarıyla neşeye boğuyormuş çevresindekileri. Gülüyormuş yüzü ve yüzünde dudaklarını, dudakları muhteşemmiş ama herkese gülmezmiş. Kadıncağız öyle gelmiş ki adam yan yana geldiklerinde fazlaca çocuklaşıp mutlu oluyormuş.
Altıncı, yedinci ve sekizinci hislerinin kuvvetli oluşuyla övünüyor kadın devamlı. Bana olmaz gibi geliyor. İnsanların hissettiklerini hissedebildiğini, çoğu zaman akıllarından geçirdiklerini aklından geçirdiğini iddia ediyor. Bu kadını ben çoğu zaman deli, yarım akıllı buluyorum. Yine de cümleleri fazlaca manalı ve cüretkar. Anlam karmaşasına mahal vermeden anlatıyor anlatmak istediklerini. Evet, şimdilik bu kadar yeter bence. Videoyu çok uzatmanın bir anlamı yok. Sizleri çok seviyorum. Yüceler yücesi Rabbime emanet ediyorum. Bütün hayır dualarım sizler için. Kanalıma yeni gelen, yeni katılan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Şeref verdiniz, sefalar getirdiniz demek istiyorum. Lütfen siz de benim için hayır duası ederseniz çok mutlu olurum. Dediğim gibi duaların gücüne çok inanıyorum. <laughs> Hoşça kalın, sevgiyle kalın, edebiyatla, romanla, şiirle kalın. İlham perileriniz sizi hiçbir zaman terk etmesin inşallah. Bu sadece yazı yazmak için gelen ilham perilerini kastetmiyorum ben. Yazı yazmak, beste yapmak, işte resim çizmek için gelenleri kastetmiyorum. Bence genel anlamda insanların e, ruhuna üfleyen, <laughs> yok üfleyen değil, ruhuna dokunan, e, hayal aleminden gelen ilham perileri vardır. O ilham perilerinin kurdurduğu şeylerdir hayaller. Gösterdiği şeylerdir rüyalar. Nasıl çalışıyor kafa ama her zamanki gibi zehir. <laughs> Al çöpe at. <laughs> Ben ve halüsinasyonlarım. <laughs> Niye böyle şeyler söylüyorsunuz ki yine siz bana? Niye inanmıyorsunuz? Bunlar benim gerçek fikirlerim, gerçek düşüncelerim. Söyleyince suç mu oluyor yani? Düşününce suç olmuyor. Düşünce suçu olmuyor. Anlatınca mı suç oluyor? Hiç de suç değil. Herkesin ilham perileri vardır. Kimine şiir yazdırır, roman yazdırır. Kimine hayaller kurdurur. Kimine ümitler ettirir, kimini güldürür, kimini neşelendirir. Ama ilham perileri her zaman iyilikseverdir. İyiliğin var olduğu bir dünyada yaşıyor olmamız temennisiyle. Çünkü çoğu zaman bakıyorum ki hayır, iyiliğin çok olduğu bir dünyada değiliz. Aksine kötülüğün, işgüzarlığın, arkadan iş çevirmenin, ondan sonra sahtekarlığın <laughs> dünyasında yaşıyoruz. <laughs> Niye böyle şeyler düşündüğümü de bilmiyorum. Ee, ama güzel bir dünyada yaşamayı diliyorum her zaman ki gibi. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.